Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim kanalım ve çok heyecanlıyım. Çünkü benim birinci videom bu. Ve aşırısı çok <laughs> heyecanlı oldum. Ben bu kanalı açtım çünkü Toca Boca'mı sizlerle de beraber paylaşmak isterim. Ve burada üç arkadaşın hayatında maceralarını ve yaşadıkları her şeyi sizlerle beraber yaşayacaklar. Umarım videom sizin hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bir like atıp ve abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz arkadaşlar.
Panoramic. I like light skins with a dark skins. Bitch gon' really.